Merhaba arkadaşlar, benim ismim Mustafa Eryılmaz. Size bugün sürü İHA'lar hakkında bilgi vereceğim. Ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Ben sürü İHA'lar hakkında çalıştım ve bu çalıştığım proje, şu üç görmüş olduğunuz 3 drone aslında sürü halinde çalışabilen sistemler. Şimdi kısaca nasıl çalıştıklarını ve ne yapılması gerektiğini anlatalım. İlk önce sürü İHA dediğimiz şey ne? Ondan kısaca bahsedelim. Sürü İHA dediğimiz şey, şunları drone olarak varsayarsak, birden farklı sistemin haberleşerek birlikte çalışabildiği sistemlere biz sürü İHA diyoruz. Aslında havada çalışabilen sistemlere sürü İHA demiş oluyoruz. Size şimdi bu TÜBİTAK'ın özellikle Teknofest'te yapılmış olan geçen seneki yarışmasına, sürü İHA simülasyonu yarışmasına dair biraz bilgi vereyim. Geçen seneki yarışmada ne vardı? Senaryoyu şöyle aklınıza canlanması için biraz çizmeye çalışacağım. Geçenki seneki senaryoda bir deprem olmuş. 3 kilometreye 3 kilometre alanında. Bir de havalimanımız var. Havalimanımız sürü dronları kalkacağı yer. Buradan kalkan sürü dronlar bir tane büyük bir hava aracını, şu küçük noktalar sürü İHA olsun, takip ederek bu noktaya geliyor. Daha sonrasında bu noktada biliyorsunuz deprem olduğunda tüm altyapı sistemleri veya iletişim veya herhangi bir şekilde hani hiçbir teknolojik altyapı kalmıyor. O nedenle dronlar bu alanda tüm alanın kontrolünü sağlayacak şekilde konumlanıyor ve alanın görüntülenmesini veya araştırılmasını veya yukarıdan gözlem yapılmasını sağlıyor. Bunu da şöyle anlatmak gerekirse, her alanın kapsadığı alanı, her drone'un kapsadığı alanı şöyle gösterirsek, yani uzun uzun çizmek yerine, yani şöyle daha hızlı hızlı çizeyim. Bu alan, her bir drone'un kapsadığı alanları toplayarak aslında tüm alanın kapsanmasını sağlanıyor. Daha sonrasında burada deprem alanında yaralılar falan varmış. Yaralıları tespit ediyorsunuz, bunu bildiriyorsunuz. Yaralılar sonra hastaneye gönderiliyor. Her hastaneye gönderilen yaralı için de puan alıyordunuz. Diyelim hastane doldu. Bu da bir senaryoydu. Hastane dolarsa başka bir hastaneye veya başka bir hastaneye şeklinde. Burada yapılan asıl çalışma şey şu. Sürü İHA'lar tamamen dinamik sistem. Yani aslında ne input gelirse, yani olay neyse ona göre şekillenmesi lazım. Örneğin birkaç tanesi bir anda yok oldu. Hemen diğerleri onun alanına giderek gerekli boşlukları dolduruyor. Veya hastane doldu demiştik. Veya şöyle bir durum oldu. Bazı dronların bataryası bitmeye başladı. Verimi düştü ve gitgide artısında o noktada kalamayacak durumdalar. O zaman ne oluyor? Diğer dronlar onun yerini alıyor. Veya örneğin şöyle bir senaryoda, şunlar dronlarımız olsun. Şöyle bir noktaya gidilmesi lazım.
Bu noktaya gidilirken atıyorum hangisi nasıl gidecek, nasıl gitmeli veya hangisi nasıl giderse daha verimli olacak şeklinde hesaplamalar yapmanız gerekiyor. Tabii ki bu hesaplamaları yaparken sürekli olarak birbirleri arasında iletişim halinde olmalılar ki hani maksimum veya optimum verimde gidebilsinler. Çünkü bu drone öncekinden haberdar olmazsa örneğin bu buraya gitmek isteyebilir ama belki de bunun buraya gitmesi, bunun buraya gitmesi daha verimlidir. Bunun hesaplamalarını yapmanız gerekecek. Onları da şu başlıklarda inceleyebiliriz. İlk öncelikle tüm sürünün birbirinden haberdar olması için bir haberleşme sistemi olmalı. Daha sonrasında uçuş esnasında düzenin korunması lazım. Örneğin gidiş esnasında herhangi bir şekilde şurada olduğu gibi çarpışmalardan veya verim düşüklüklerinden sistemi önlemeniz lazım. Konumlandırma, şurada bahsettiğimiz gibi aslında sistemin tüm alanı kapsayacak şekilde matematiksel olarak hesaplanıp düzgün bir şekilde konumlanması lazım. Gerektiğinde yerini alabilmesi lazım bozulan veya düşen sistemlerin. Verimli uçuş, batarya veya gidilen mesafenin optimumda tutulması lazım ki hani sistemimiz daha fazla havada kalsın. Boşu boşuna bir drone'u hani şöyle gösterirsem iki drone olsun. Şöyle gidebilecekler olsun. Hani bu drone'u şöyle götürmektense atıyorum hani şu şekilde götürmek daha verimli olduğunu anlayabilen bir algoritma olmalı. Şu gösterdiğim örnek uçuk olabilir ama şu şekilde farklar çok farklı şeylerden doğabilir. Örneğin şurada bir bina olduğunu düşünün. Düşünülen şey ne olabilir? Bunun böyle gitmesi olabilir algoritmanın. Ama yapması gereken mesela bunun buraya, bunun buraya şeklinde bir şey daha mantıklıdır. Hani bunu anlayabilen bir algoritma olması lazım. Dinamik senaryolara karşı da şey olması lazım, kendini şekillendirebilmeli. Örnekte olduğu gibi pili biten bir drone, hastanenin dolu olması veya birkaç tane drone düşmesi şeklinde yerini kapsayabilmeli. Temel mantıkla bu projede bunları göreceksiniz. Bunun üzerine çalışacaksınız. Şu bahsettiğim başlıklardaki isterleri sağlayan bir algoritma yapacaksınız. Umarım hepiniz çok başarılı olursunuz.